Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Suspect diye bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi ben biraz oynadım. Güzel bir oyun, tavsiye ederim oynamanız için. Her neyse, oyuna başlayalım. Gördüğünüz gibi burada iki tane modumuz var. Bir acemi, bu I Q puanı kazandırıyor. Diğer e, kılık değiştirme ustası, bu I Q puanı kazandırmıyor tabi. Her neyse, e, ilk olarak kılık değiştirme ustasını açacağım. Çok seviyorum ben bunu. Çok güzel bir mod. Tabi biraz ses çıkabilir. O konuda bir şey yapamam. Evet, bir casusuz. Güzel. Tamam, şimdi fake görev yaparmış gibi burada bir gö- bubble görevimiz var. Bu görevleri bir sonraki e, oyunda masum olduğum zaman göstereceğim. Şimdi dükü alayım da kopyalarım sonradan. Tamamdır. Bunu kopyala yaptım görevimi. Şimdi hadi gidelim. Basalım şuraya. Şöyle de bomba koyalım. Bombayı e, koyuyoruz böyle. Sabotajı eğer çözmezseniz gibi aynı. Buralar patlıyor böyle. Şöyle gidelim. Evet, öldürelim, kaçalım. Sonra böyle hı. Kılığımızı değiştirelim, dük olalım. Tamamdır. Ver. Raporlayayım da şey yapayım. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar bir ceset buldum. Bir ceset buldum.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben de P K, P L, P L. Ben diyorum katil, ben katil. Hayır, P L.
Arkadaşlar bir ceset bulmuştum.
P P P.
Şöyle bir dakika şey yapayım.
Oha, herkes sesini kısmış bu evin.
Güzel.
P değilse kurt, kurt değilse şüphe. Hayır, ben değilim arkadaşlar. Bana hiç kimse oy yapmasın. Hayır, seni demiyorum, şu cadıyı diyorum, cadıyı.
Kimse benim katil olduğumu bilmiyor.
Ben değilim, hiç sen değilim, tamam mı? Ben oylamayın. Ben Bence arkadaşlar P M X katil.
Arkadaş olacak mı?
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ben de
Bekliyoruz hala.
<laughs> Bebek sesi gibi.
Tamamdır.
Arkadaşlar bence yani pil katil çünkü malaya hiçbir
Evet, gördüğünüz gibi katilim. Ama fil tabii ki de şey yapmadı. Kopyam gitsin hadi. Gitsin, tamam. Seni kaç şöyle. Şöyle fake task yaparım. Anasını neyse boşver. Tamamdır. Bas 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 bas. Öldür. Kaç. Bir dakika beyler. Şöyle yapayım.
Panda'da kırılma katil. Bir katil öyle konuşuyor, sana katil değil. Sana katil, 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 sana katil var, söyleyelim. Ne katil? Impostor. Arkadaşlar bir saklambaç oynayacağız. Katil
Şöyle atayım da şey olsun.
aslında ama impostor diyoruz ona. Impostor. Aslında katil impostor diyor. Arkadaş. Bir arkadaş. Aciz ne? Diyor. Ne? Ne? Ben değilim oğlum. Öldüm bak, görmüyor musun? Hayır arkadaş olalım mı dedim arkadaş. Arkadaş.
<laughs> Ölüler nasıl konuşuyor?
Oyun bitince gönderirsin. Tamam. Oyun nasıl?
Tamam, ben burayı biraz geç. Evet, Louis ile katildik biz. Yani bir şey diyeceğim. Konuşamıyorsak bu oyun modunda gördüğünüz gibi katildik ve kazandık.
Hepinizi kandırdım.
Tamamdır. Şimdi sıradaki oyunumuz Roblox. Pıs, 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 pıs. Tamam, sus sen. Roblox oynayacağız. Bir sonraki oyun Roblox. Roblox'ta şöyle bir şey var. Şuradaki oyun oynayacağız.
Neredeydi bu? Hı. Hop dedik. Pekala. Bunu oynadıktan sonra o oyunu diyorum ya şey videoyu bitireceğim. Bakalım. Gördüğünüz gibi ben böyleyim. Ben böyle biriyim. Yani bedavalık şeyler yaptım ve bayağı da bir güzel oldu. Ve kendimi biraz kısalttım. Ve incelttim. Sıska yaptım kendimi. Şuna bak, bütün herkes noobmuş. Ama benim şeyimi görseniz. Üf. Çocuğa dokundum, çocuk düştü. Bir daha dokundum. Yok, düşmedi. Tamamdır. Ne oluyor şimdi burada? Ben bir şey anlamadım. İnternet de gidip geliyor. Tamamdır. Bakalım ne şey yapmış. Blizzard olmuş ve petrolde olay olmuş. Tamam, bakalım liderlik tablosuna. Hey, yüz yirmi sekiz. Tabii ki de benim bu. Demir bir iki üç met. Allahu Ekber. Kimse bizi o lanet olası roketten ayıramaz. İlk başta ben varım. Ne oldu, bir yukarı gitsin de ben şunu kullanayım. Tamamdır. Nasıl kısayım? Hı. Tamam, buradan bakılacak bir pencere memcere bir şey var mı? Hı hı. Acid Rain? Ya hadi, burada tıkılıp kaldık. İnsan bir tuşa basar. Şuradaki tuşa basmak dünyanın en kolay şeyi var ya. Ben buradaki tuşa bastım ama şuradaki tuşa basmayanlar var. Ve bunu yapanlar da tam olarak sahtekarın teki. Ee, içimden bir ses diyor ki yıkılacağız. Öyle bir şey var içinde. Öyle bir his var. Ama tabii ki de bu katmanı delemez. Çünkü önünde bayağı bir kat var. Ve katı geçti. Lan bana bir şey olmadı. Niye öldüm? Aa, evet doğru. Her neyse, bunu oynamayalım. Başka bir tane oynayalım. Şunu oynayacağız. Survivor the Killer. Bu arada yedi yüz mü büyük M yaparsanız size bir tane bedavadan bıçak veriyor. Ve bıçağı ise güzel. Ben kullanıyorum.
Beni Roblox'ta bulabilirsiniz. Ben her zaman buradayım. Her neyse böyle böyle dedik. Şu anda öldürüyor adamları. Patır patır bakın gördüğünüz gibi katil. Arkadaşlarınız şey yapabilirsiniz. Eğer yaraların yan-, yanında olursanız yaralıların canı gitmez. Ve kendisi testere. Ve katil olmak bu oyunda en zor şey. Gördüğünüz gibi. Diğerleri dolaba saklanabiliyorsunuz. Tabii katiller de dolaba bakabiliyor. Yani en iyi şey, seçenek de dolaba saklanmak yani. Benden söylemesi. Adam nereye saklanmış? Benim aklıma da gelseydi. Nereye girmiş lan adam? <laughs> Adam saklanmakta usta olmuş. Her neyse böyle bir derken main menüye gidiyorum. Ne oldu lan? Hii, ben de mi oyundayım? Bu bayağı güzel. En son hatırlıyorsak Sketch Zone'daydık. Bir dakika. Bir tek ben mi varım? Ve başka bir daha. Tamam. Hiç umurumda değil. Tamam. Koş, koş, koş. Koş, koş, koş. Hadi bismillah, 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 bismillah. Geldim ben. Baya. Pekala benim şöyle bir saklanma yerim vardı, olmasaydı keşke. Huh. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. Sakinim. Huh, tamam. Saklandım bak en azından o iyi. Burada olmamın sebebi burada bir tane çıkış var tam olarak yanımda. Göremezsiniz. Şurada bir kapı vardı hatırlıyorsanız. Büyük böyle bir metal bir kapı. Orada çıkış var. Bu arada yedi mi bıçağı gördüğünüz gibi bu. Güzel güzel parlıyor ha. Nasıl yemiş parçacıklar. Her neyse işte, her neyse işte böyle dolaba saklanabiliyorsunuz. Göremiyor katil. Geldi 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 geldi. Kontrol etme burayı. Ne olur. Senin yanında duracağım. Gel buraya seni pislik. Öf, katil çok akıllı çıktı. Camping, camping, camping. Gördüğünüz gibi katilin yanında durabilirsiniz. Bu sayede canınız gitmez. İnsan bir yardım eder. Ha, bu kalkıyor. Kalkıyor muydu lan bu? Hayır, Bırak beni. Ugh. Camping camping. Gel buraya, otuz saniye gerekirse dayanabilirim. Kaçma bizden. <laughs> Normalde bizim senden kaçmamız gerekiyordu. Sen niye bize kaçıyorsun? Onu bulamayacaksın. Buraya gel. Seni salak. Bizden korkmasana, biz masumuz biliyorsun. Ve öldük. Gördüğünüz gibi böyle. Ve böyle bir oda var. Hadi bay. <laughs> Adam artık orada takıldı kaldı. Tek yapman gereken reset atmak. Şapşallı. Hop, yanlışlıkla. Neska'ya bak be. Nasıl bir şeymiş. Her neyse, gördüğünüz gibi böyleydi. Videoyu bitirmeyeceğim. Bir kere daha oynayalım, bu sayılmaz. Bu o. Sanırsam. Bakalım daha da yakından bakayım. Hı, gördüğünüz gibi böyle resim var içeride. Hop bir dakika. Aman. Size şöyle bir salaklık yapacağım. Hayır, onu almayacağım. Neyse yapmayayım, boş ver, zaman yetmez. Evet, burada gördüğünüz gibi bayağı bir leveller var. Pekala, pepperoni pizza, pepperoni pizza, pepperoni pizza. Evet, eğil, eğil, eğil. Eğil. Allah'ım ne olur beni katil olmayayım, ne olur ben olmayayım. Olmayayım, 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 olmayayım. Geç, geç. Oh. Çok korkunçsun. Tamamdır. Şöyle bir şey yapacağım. Aha. Güzel. Oo. Bir dakika. Katil burada doğacaktı. Kaç kaç. Benim burada ne işim var? Ah, ne ara?
Geç. Tamam, burada yeter değil. Tamam, burada kaç. Burada kalacağız. <laughs> Sadece burada. Tamam be aman. Bu neymiş be? Aha, şuradan alabilir miyim? Evet, ne kadar girmişsin. He he, ne alırsın beni oradan. Alsana beni. Alsana beni. Şöyle gireyim de. Alırsın tam beni. Kolum yaralı şu anda. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bismillah. Tamam. Hop. Gir şöyle. Nerede help me var? Hı. Hı. Tamam. Şöyle girem. Buradan inem. Hop. Hop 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 hop. Bak yine olamaz o. Ya bir dur şu. Bugünlerde buna girdiğim zaman böyle bir uçma bug'ı oluyor. Uçuyorsun şey oluyor. Nasıl bir hızdayız. Hop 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 hop. Ben niye açtım o kapıyı? Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Orada olduğunu kesin. Ee. Ya neredesin? Bir söyler insan. Korkumdan ses çıkartmıyorum. Hadi bir buçuk dakika var. Tamam gitti, hadi gitti. Bırak peşimi seni de. Manyak. Valla doğru düzgün katil olamıyorsun. Ama iyi korkutuyorsun insanı ha. Hadi lan dayan şuradan. Ne olur bir dakika dayan. Hı. Ne istiyorsun? Bak yakın bu seferlik bayağı. Nerede ki? Oh. Tamam. Bayağı yakın oldu kesin. Tamamdır. Şimdi otuz saniye kaldığı anda bir çıkışını bulup iş yapmam gerekecek.
Hop. En yakın şey olduğu için erkekler tuvaletine böyle şey yapacağım. Tamamdır, bulalım bir yolunu. Ses yapalım. Tamamdır. Parkur. Parkur yapmaya gerek yoktu. Tamamdır, şöyle girelim. Oh, çıkışın yanındayım. Şöyle eğilelim de. Gelin lan gelsin. Gelmesin ama. Uf. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video böyleydi. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize görüşürüz. Bu konuya gitsin. Bay bay.